Evet arkadaşlar, az önce dediğim katmer olayı bu. Biraz içine az mı koydun ablacığım?
Bunu biraz daha yani çok az koymadım aslında da.
Ha, benimki fazla herhalde de.
Tamam, seninki özel fazla yapıyorum.
O benim mi?
Senin olsun, fark etmez.
E, fark etmez ya benim işte.
İşte ekmekleri katlıyoruz.
Katmer diyoruz. Çoğu yerde gözleme diyorlar buna. Ekmekleri de bu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Elimiz orta katlayacağız daha.
Şimdi tekrar bir daha bükeceğiz bunları. Sonra bir daha bükeceğiz, öyle mi?
Katlayacağız, sonra şöyle ikişerli iki orta katlayacağız.
İkişerli bir şekilde ayıracağım. Heh, tamam. Öyle olacak. Yumuşacık gerçekten.
Gerçekten çok güzel olmuş. Hiç uğraşmadım.
Çok güzel oldu, evet.
Ekmekten
Allah güle güle yedirsin.
Amin.
Amin.
Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Amin.
Hepsinin başı Allah güle güle gidiyor.
Şimdi
Hamuru kötü ya, hiç o ince de gitmez o hamur. Ha, yok yok. Üç gün tutsan öyle elinde gene o şey olmaz. Aynı değil. Aynen.
Yo yo yo. Şey yaptım.
Daha büyük yani.
Katmeri çevireceğim.
Büyük mü değil mi?
şimdi baştan yapalım. Şimdi ekmek nasıl açılır? Tabi bunun e, ekmeği biraz daha büyük oluyor. Hamuru.
Paz, bunun pazısı.
Normal yufkadan iki katı falan oluyor arkadaşlar.
Pazısı daha büyük olur.
Doyurucu olsun diye.
Ben niye giydin o kırmızı gömleği Emir? Hepsi ya çamaşır değiştirmiş. Nasıl da güzel yakışmış kırmızı gömlek kurban olurum.
Yeni mi değiştirdin?
Ya.
Yusuf mu bu?
Demir.
Emir.
Emir, Emir gömleğin güle güle giy, yakışmış. Yeni değiştirdin gene. Yeni mi değiştirdin?
Bu arada
Değişirir onlar mı? Hatta bu çok değişir.
Enise devam ediyor katlamaya. Şimdi yüz tane olmuş mudur acaba orada?
Olmasın diye yarısını hemen hemen var.
Hemen hemen değil mi? Annem yine ekmek için tezi ayırıyor.
Öyle oğlum böyle hazır oldu.
Öyle yuvarlak yuvarlak yapıyor, atıyor.
Hamur biraz çok özlü olduğu için açılmıyor. Pazıları biraz erken alan da kendini salsın, yumuşasın hamurlar. Ekmek daha güzel olur.
Pişirici Aynur teyzem. Tamam. Şöyle çiviler görüyorsunuz. Çok pişti galiba. Evet arkadaşlar, müthiş bir lezzet. Keşke burada olsanız da birlikte yesek.
Ayranla yiyoruz biz bunu.
Tabi ayranla çok güzel gider.
Ayran.
Yanına ayran.
Ayranın oldu Ayran.
Ha? Kim yapıyor?
Bebe yapıyor desem yapar.
Tuğçe'ye mi?
Evet, ülke.
Tuğçe nerede?
Ah, taze biberler, domatesler, onlar da yiyebilirsin.
Emir. Kim var orada?
Beni vallahi ben yarın turşu kuracağım, şu biberleri toplarız, dün bahçede domatesleri getirdim.
Ne yapalım?
Yarın onlar yarın turşu, turşuyu şey yaparken.
Ona bakacağız. Çekeceğiz onu.
Video
Onları, onları çekeceğiz.
Yarın turşuyu yaparken yapar.
Bu da kızarmaya devam ediyor. Biraz geç pişiyor tabi. Yufkadan kalın olduğu için içinde de.
Akşama yetiştiremiyorum ama.
Kalın değil, içini patatesi pişiriyor.
Evet. Tabi sulu patatesli pişmesi gerekiyor.
Doğru üste koysaydım.
Domatesleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kendi bahçemizin domatesleri. Anne ne yapacaktık bunları?
Onları turşu kuracak, bir acı soğu yapacak.
Ha, turşu için. Ama bunlar biraz fazla kızarmış. Bunlar turşu biraz zor oluyor da.
Evet, acı soğu, acı soğu yapacak.
Sos yapacağız arkadaşlar. Bu acı sos diyoruz.
Poşetteki var ya, poşetteki turşuluk.
Evet. Sabah kahvaltısı, çok poşetteki de turşu.
Ezme gibi. Ezme gibi. Heh.
Evet, turşu.
Turşu için topladıklarımız bunlar.
Evet.
Bunlar da kendi domatesimiz. Gördüğünüz gibi biraz gö tam kızarmamış böyle.
Evet, turşuluk öyle olur.
Tam olmamış.
O da biber kendimizin maydanoz.
Turşuluk öyle olur. Biberler de yine kendi bahçemizin. Maydanozumuz kendi bahçemizin.
Evet.
Bunlar da mı turşuluk anne?
Evet, turşuluk.
Biraz büyük biberleri.
Evet, güzel.
Ya şimdiden ağzım sulandı. Turşu harbi güzel oluyor.
Evet, güzel olur. Allah izin verirse cuma günü alırız.
İnşallah yarın cuma zaten.
Evet, Allah izin verirse yarın cumadan sonra kurarız.
Sabahtan turşuluğumuzu alırız.
Evet.
Öğleden sonra da
Sabah seninle hadi işe gidin, alın erkenden.
alalım.
Güzel köy pazarında.
Hı hı.
Güzel alırsınız, getirirsiniz, Allah izin verirse kurarız.
İnşallah.
Akşamaca da yarın onunla ilgileniriz.
Tamam.
Ö öbürsü günü cumartesi Allah izin verirse kışlık eriştemizi yaparız.
Herkese veriyorum bunlar açık onu.
Sen şimdi köye mi gideceksin?
Köye karnımızı doyuralım ondan sonra.
Ha, ustalar yapıyor mu orayı üzerine neyi?
Yapıyorlar evet.
Öyle mi? Babana da bir katmer götür o.
Yapıyorlar daha. Babama da yapın, babama da götüreyim.
<laughs> Babana da bir tane götür. Bir de İdris'e yapacak, İdris'e götür. Muhsin'e yapacak.
Hı. Bir tane çobana.
Ha bir tane de çobana Allah izin verirse.
Çobanı bir tane mi?
Bir tane.
He, şey, he birine kayışı bir tane.
Bire düşürdüm.
İçeri girdi ya mallar, o dışarıda gidiyordu. Evet, o da dedi gayrı bir tane.
İşimiz azaldı. Hı.
Baharın yine Allah izin verirse yine iki tane tutarız.
Nereye geçin gitti?
Bilmiyorum yani.
Göl başında şu anda Muhammed.
Gölbaşı evet.
Aynı besanede.
Yani aynı besane yani masraf bir olur.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Bunun yanına bir ayran her şeye yetiyor. Ekstra hiçbir şeye gerek yok. Müthiş bir lezzeti var. Hafif de acılı oluyor böyle. Nur teyzem kopardı bir tane açmış herhalde.
Elbise vereyim mi?
Şimdi yiyorum ben. Onu sen yani bir tane oradan ye. Acısı ne nasıl Aybüke teyze?
Zaten böldün. <laughs>
He?
Tuzu falan nasıl değil mi?
Ye ye Deniz.
Yo yo sen ye canım.
Ben acı de seni bak ben seninkinde de alırım.
Ya fark etmez ya. Ben şimdi Türkçe'ye söyleyeyim bir ayran yapsın.
Yorulduk vallahi deli. Dizlerim ağrıdı.
Yoruldunuz anne. Bu işler zor işler.
Evet, dizlerim ağrıdı. Bugün
Vereyim mi Narin?
Kolay değil tabii.
yatmadım da. Eh, ben şu pazıyı alayım da.
Katmer vereyim mi? Ben hepsini yiyemem.
Şu pazıyı alayım da ondan sonra iyi.
Yersin ya, kendini bir defa atacaksın ya aynı teyze öyle fark etmez.
Ama ben öyle sevmiyorum. Hani daha öğrende pay alırlarsa çak.
Ee, annemin son demir bükücüler falan vardı ya, annem de son ekmek bükücüler. <laughs>
Öyle mi hareket?
Şu filmler var ya. Son ekmek yapıcılar. Annemin yaşında işte evet, biz de sonuncularıyız artık ekmek yapanın yeni nesilde yani.
Yani. Yani şimdi kızım yeni nesil ekmek bilmiyor, yufka bilmiyor.
Bizim gelinimiz olsa yapar mı? Yapmaz.
Yapma. İnek sağmayı bilmiyor mesela, ekmek yapmayı bilmiyor. Yani bir de sonra
Bizim köydeki köy kızları da yapmıyor bu işleri. Sadece şehirdekiler değil yani. Köydeki köy kızları da yapıyor.
altın, altın gelin nesilde sonra yufka yapan, bazlama yapan kalmaz yani.
Altın de anneciğim ben on sene daha sonra Enise gelin nesilde sonra.
Ha doğru, en iyisi gelin nesilde sonra yapan olmaz yani.
Enise küçük kız kardeşim ismi. Enise.
Evet.
Peygamber Efendimizin e, çocukluk arkadaşıymış Enise.
Evet, en iyisi
Evet, aynen.
Evet, Medine'ye döndüğünde miydi?
evet Allah'ım aleyhi Her şey cennetine.
Tekrar tekrar Mekke'ye döndüğünde özellikle soruyor. Benim arkadaşım nerede Enise diye soruyor.
Süt annesine verdiler ya,
Evet.
Hmm, hmm.
oradaydı arkadaş en iyisi.
Ha, cennette de manası
El İnse çadırı varmış. El İnse.
Çadır.
Hı hı, en güzel şeyler o El İnse çadırının içindeymiş.
evet.
Tek de ayrıca yokmuş.
Evet. Öyle. Allah güle güle yedirsin. Allah ağzımızın tadını bozmasın cümlesini.
Hatice'nin anlamı da vakitsiz doğan kız çocuğu demekmiş.
Allah Allah, baksana oldu annem
Vallahi vakitsiz doğan kız.
Ne?
burada.
Ne?
Hatice'nin anlamı da vakitsiz doğan kız çocuğu demekmiş.
Allah Allah.
Ya anlamından ziyade sonuçta o ismi verilen şahsiyet büyük bir şahsiyet olduğu için bizim için anlamı o.
Şey, ya Hatice Validemizin iyi ismi ta bizim için anlam.
Yani Peygamber Efendimiz eşinin ismi, ilk eşi.
Evet, evet. E, Hatice Valide o sebepten insan koyuyor makbul isimler.
Ne diyor isim olarak diyor illa ki Kur'an'da yazılı kurban olayım Kur'an'ı güzel isim koymak diyor.
Ha, olacak öyle bir şartı yok tabii canım.
Ha diyor yani hani es, e?
Esile'nin de anlamı iyi değilmiş ama. Esila.
Ben hiç sevmiyorum Esra neymiş şey
Ya makbul, makbul
Son
Naci
isim.
zamanlarda çok değişik isimler çıktı ya. Hiç
çok yani.
He.
yani
Yani ismini güzel koyacağım.
Ama en güzel mesela Hatice,
Sena mı?
Elif, Zehra, Zeynep, Fatma.
Fatma, mesela Enise, Zeynep, Elif yani.
Ha.
Zehra'nın anlamı da ay gibi parlak yüzlü.
Ne diyordu mesela ki?
Öyle mi?
Zehra kendi ay gibi zaten.
Hazreti Hüseyin'in kız kardeşiydi. O kadar iffetli bacısı.
Tam adına yakışmış.
Tabii ki yani.
<clears throat> Elif dosdoğru. Elif.
Evet. Öyle mi demek?
E, yani tek doğru şey.
İlk, tek, Elif doğru değil. Ana.
Yani benim bildiğim o, bilmiyorum.
İlk, ilk. Ha, ilk Kur'an'ın ilk harfi Elif tabii.
Evet, evet.
Elif gibi doğru ol diyorlar ya.
Hı hı.
Ya, evet, doğru.
Hani e, şey Elif'in yazılışı dik ya.
Kurban olurum. Evet, evet.
Ondan.
İlk Kur'an'ın Elif. Güzel isim ya. Yani şimdi gerçekten zaten yani bu dinimizde de var mesela, kitapta da var. Ananın babanın bir görevi de çocuğuna güzel isim vermek.
Zeynep, <clears throat> Emir, Tuğçe ablana git söyle de ki Deniz abla ayran istiyormuş de. Ayran yapacak mısın de. Tamam mı?
Babam ayran istiyor.
Heh.
Enisala.
Ha, babam ayran istiyor de.
Efendim
Enisala. Yusuf var yemeği topluyor.
Uğçe mi? Tuğçe mi?
Hı.
Ha? Kim?
Yusuf.
Kim?
Yusuf.
Yuğçe mi?
Hı.
<laughs> Tuğçe.
Şu şu bezle
Ömer acıktın mı sen de? Sen de, sen de katmeriye.
O biliyormuş.
Bunlar yedi biraz bir şeyler herhalde. Ömer yedi mi bilmiyorum da.
Yusuf hiç yememiş, yemiyor.
Kaan'la Polat yiyordu demin.
Katmer de yemiyor, evet. Oğlum sen yememişsin.
O çok iyi kızarmamış Aynur teyze diğeri. Şu ha, uğralı olmuş biraz.
O uğralı olmuş.
En iyisi şu pedilerin altı şöyle bir üzerine.
Evet arkadaşlar, katmerimizi işte gördüğünüz gibi böyle.
Anacığım tahtanın üstü öyle, onun içinde at onları yuvarla öyle. Un çok atmayacağım.
Şimdi bunu burada yemesi ayrı bir güzel. Bunu evde yemesi çok tat vermez. Bunu özellikle tandırda yiyeceksin. Olduğu yerde.
Evet.
Öyle daha lezzetli oluyor. Böyle terleye terleye sıcakta.
Şimdi ekmek de ayakta biri olaydı bir de çay pişirirdik içeride.
Ayranla birlikte. Tabii çay içeriz. Biraz sonra diğer ablam gelecek Derya'cığım.
Evet.
Buradan ona da selam, mutlaka izleyecektir biraz sonra videoyu. O geldiğinde çayımızı yapar.
Orada bir sabahta ekmek yaptı.
Demler.
<clears throat> Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olun lütfen.
İlerlemedi yani, öngörü yapamadık yani.
Kendinize iyi bakın.
Geç başladık.